Merhabalar arkadaşlar, ben Berkurt. Arkadaşlar, bugün sizlere işlemcinizin 8 çekirdeğini veya 4 çekirdeğini tam olarak nasıl kullanırsınız bunu göstereceğim. Daha doğrusu çekirdek sayısını aktif etmenin yöntemini göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, başlata gelin. Başlata geldikten sonra çalıştır yazın hepiniz ya da run İngilizce kullanıyorsanız. Çalıştır yazdıktan sonra msconfig. Şurada göreceğiniz üzere yakınlaştıralım. Msconfig ya da tamam diyoruz bunu yazdıktan sonra. Açılan ekrandan ön yükleme bölümüne geliyorsunuz. Genel ön yükleme bölümüne geliyorsunuz. Ön yükleme bölümünden gelişmiş seçenekler kısmını göreceksiniz zaten. Gelişmiş seçeneklere gelin. Gelişmiş seçenekler kısmından ise burada işlemci sayısı diye bir kısım var. Bu işlemci sayısı kısmındaki onay tikini işaretleyin arkadaşlar. İşaretledikten sonra kaç sanal işlemcinin çalışmasını istiyorsanız buradan seçiminizi yapın. Şurada göreceğiniz üzere 4 işlemcinin de çalışmasını istiyorum. En fazla 4 işlemcisi var benim bilgisayarın. Sizde bu 8 de olabilir, 2 de olabilir. Bu şekilde arkadaşlar. Aynı zamanda işlem sayısını arttırdığı için çoklu işlem yapma imkanı sunuyordu 4 işlemciyi de aktif etmek. Tek işlemci olduğu zaman pil bakımından biraz daha uzun kullanabiliyorsunuz. Fakat yoğun uygulamalarda ve birden fazla işlem yapılması gereken zamanlarda tek işlemci yeterli olmayabilir arkadaşlar. Bu da bilgim olsun sizlere. Kendinize iyi bakın. Berkurt.